Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır harika bir börek tarifi hazırladım. Tarifin önemli detayları var. Detaylarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına 2 su bardağı su, 1 çay kaşığı maya ve 1 tatlı kaşığı tuz alacağım. İlk etapta su ve mayayı karıştırıyorum. Sonrasında üzerine un ilavesi yapıyorum. Unun ilk etapta yarısını ilave ettikten sonra üzerine tuzu ekliyorum. Daha sonra spatula ile karıştırıyorum. Spatula tutana kadar karıştırma işlemine devam edelim. Toplamda 5 su bardağı un kullandığım unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Spatula içerisinden çıkarıyorum. Elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamuru yoğurma kabında toparlanıncaya kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Sonrasında masanın üzerinde özleştireceğim. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru gördüğünüz gibi yoğurma kabında toparladım. Masanın üzerine bir miktar un alıyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Sonrasında bezeler haline getireceğim. Oldukça pratik bir tarif. Hamurun mayalanmasını beklemeden direkt olarak açma işlemine başlayacağım. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Tekrardan bir top haline getiriyorum ve bezelere ayırıyorum. Toplamda 4 eşit bezeye ayıracağım. Bezeleri ayırdıktan sonra undan biraz yardım alarak bezeleri bir yuvarlak haline getiriyorum. İç kısımlarını içe doğru katlayarak yuvarlak formunu veriyorum. Daha sonra elimde yuvarlıyorum. Bezeler ne kadar pürüzsüz olursa açma işleminde kolaylık ve güzellik sağlayacaktır. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra hemen tabağın içerisine alıyorum. Tabağa aldıktan sonra bir tanesini masanın üzerinde bırakıp açma işlemine başlayacağım. Daha kolay açabilmek için bezeleri 10 ya da 15 dakika dinlendirirseniz çok daha güzel açılacaktır. Bezenin bir tanesini aldım. Elimle hafiften düzleştiriyorum. Sonrasında üzerine bol miktarda un alarak açma işlemine başlayacağım. Ben oklava yardımıyla açıyorum. İsterseniz merdane yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Oklavayı ileri geri hareket ettirerek bezenin açılmasını sağlıyorum. Sonrasında oklavaya dolama işlemi yapacağım. Bu işlem bezenin daha çabuk büyümesini sağlayacaktır.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yeteri kadar büyüttüm. Hemen oklavaya dolama işlemi yapıyorum. Bu şekilde çok daha rahat büyüyecektir. Belirli kısımlarını çok fazla uzun olduğu için kestim. 4 adet bezenin tamamını aynı şekilde açma işlemi yapalım. Hemen sizlere de bir tanesini daha sonunu göstermek istiyorum. Bezelerin tamamını açtıktan sonra yağlama işlemine başlıyorum. Hemen bir tanesini masanın üzerine aldım ve üzerine eritmiş olduğum tereyağından kullanıyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz fakat tereyağı daha sağlıklı olduğu için mutlaka tereyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bol miktarda üzerine döktükten sonra fırçayla her yerini eşit bir şekilde dağıttım. Daha sonra üzerine diğer bezeyi kapatıyorum. 4 adet bezenin tamamını üst üste gelecek şekilde yağlayalım. Tekrardan üzerine bol miktarda yağdan koyuyorum. Mutlaka katı yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde içerisinden sıvı yağ taşacaktır. Üçüncü bezeyi de üzerine koyuyorum. Yine aynı şekilde yağlama işlemi yapıyorum. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Son bezeyi de üzerine kapattıktan sonra tekrardan yağlama işlemi yapıyorum ve şekil verme işlemine başlayacağım. Bu arada sayfamda birçok börek tarifi mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve güzel tarifler. Son katmanı da yağladıktan sonra hemen bezeyi katlama işlemine başlayacağım. Tamamını sizlerin de gördüğü gibi yağladım. Kenar kısımları içeri doğru kapatıyorum. Uçlarını eşleştirmeye özen gösterelim. Bir diğer tarafı da içeri doğru kapattıktan sonra kenarlarını güzel bir şekilde düzleştiriyorum. Sonrasında ortada kalan kısma da tekrardan yağ sürüyorum. Bu işlem bezenin kat kat çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Orta kısma da yağı sürdükten sonra yine uç kısımlarını içeri doğru kapatıyorum. Bir diğer tarafı da üzerine kapattıktan sonra hazırlamış olduğum bezeyi geniş bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini poşet yardımıyla kapatıp buzdolabında yaklaşık 15 ya da 20 dakika boyunca bekletelim. İçerisindeki yağın donmasını sağlayalım. Ben yeteri kadar beklettim. Hemen dolaptan çıkardım. Sizler de göreceksiniz içerisindeki yağ tamamıyla donmuş durumda. Altına ve üzerine bir miktar un alıyorum. İlk etapta elimle düzleştiriyorum. Sonrasında oklava yardımıyla açma işlemine başlayacağım. Elimle yeteri kadar düzleştirdim. Hemen oklava yardımıyla açıyorum. İsterseniz merdane yardımıyla da açabilirsiniz.
Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Videoda gördüğünüz gibi oklavayı ileri geri hareket ettirerek bezenin büyümesini sağlıyorum. Eşit bir şekilde büyütmeye özen gösterelim. Ben bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Hemen şekil verme işlemine başlıyorum. Elimde yuvarlak bir aparat var. Aparatın ucunu ilk başta una batırıyorum. Sonrasında hamuru bu şekilde kesiyorum. Bu işlemi su bardağı yardımıyla da yapabilirsiniz. Tamamını kestikten sonra hemen kalan kısımları ortalarından alıyorum. Ortalarından almış olduğum hamurları asla ziyan etmiyorum. Tavada katmer şeklinde pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor. Tekrardan bir beze haline getirdim. Açıp pişireceğim. Bu şekilde yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Kalan hamurların üzerine bol miktarda iç malzeme koyuyorum. Ben lor peyniri kullandım. İstediğiniz iç malzemeden kullanabilirsiniz. Tamamına koyduktan sonra bezeyi videoda gördüğünüz gibi ikiye katlıyorum. Bu şekilde kat kat çıtır çıtır olacaktır. Tamamını katladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alacağım. Aralarında mutlaka boşluk bırakalım. Aksi halde kabardığı zaman birbirine değebilir. Daha sonra üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sütle karıştırdım. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine susam dökeceğim. İsterseniz haşhaş tohumu ya da çörek otu da kullanabilir ya da bu tarifi sade olarak hazırlayabilirsiniz. Susamı da serptikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar pişirelim. Ben yaklaşık 35 dakikada pişirdim. Fırınlar mutlaka değişkenlik gösterecektir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Ben susamın da tamamını serptim. Hemen önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Ben böreklerimi pişirdim. Gerçekten harika oldu. Kat kat çıtır çıtır. Hemen servis tabağına alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizlerin de dinlediği gibi çıtır çıtır, içerisi yumuşacık harika bir börek tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.